Bu, 30 metreye kadar kablosuz olarak sinyal iletebilen harika bir cihaz. 5 GHz frekansında çalıştığı için toplantılar, oyun ve ev eğlencesi için kesintisiz bir kullanım sunuyor. Tak ve çalıştır özelliğine sahip olan cihaz, herhangi bir uygulama veya sürücü gerektirmiyor ve yüksek hassasiyetli anteni, 0,1 saniyelik düşük gecikmeyle sorunsuz ekran yansıtma sağlıyor. Çözünürlük 720p ve 1080p'yi destekliyor, böylece Netflix ve Disney Plus'ı büyük ekranda izleyebilirsiniz. Ayrıca, bir alıcı 8 vericiye kadar bağlanabilir, böylece önemli toplantılar sırasında bile birbirinizin içeriğini kolayca paylaşabilirsiniz. Kullanımı da oldukça kolay. RX'i televizyona, TX'i bilgisayara bağlamanız yeterli, ekrana görüntü otomatik olarak yansıyacaktır, bu yüzden endişelenmeyin. Bu kablosuz HDMI verici alıcı ile rahat bir kablosuz deneyimin tadını çıkarın. Bu ürün yetersiz eğri tutucuyu genişleten fonksiyonel bir tepsidir. Sıranızın ortasında yeterli sayıda eğri tutucu yoksa veya kullanımı zor yerlerdeyse, bu ürün tam size göre. Temel olarak, bardak tutucu konumu rahat kullanım için bir seviye yükseltilmiş ve yan taraftaki genişletilebilir bardak tutucu döndürülerek pozisyonu ayarlanabilir, böylece onu açabilir ve yalnızca ihtiyaç duyduğunuzda kullanabilirsiniz. Hatta içine bir paket kahve fincanı bile yerleştirip sabitleyebilirsiniz. En üstte ise basit yiyecekleri veya atıştırmalıkları koyabileceğiniz küçük masa şeklinde bir tepsi bulunuyor. Bu sayede sıra arası alanda masa olmamasının verdiği sıkıntıyı ortadan kaldırıyor. Ancak aracınızın bordür tutucusunun tasarımına bağlı olarak montajı sakıncalı olabilir, bu nedenle satın almadan önce aracınıza herhangi bir müdahalede bulunmadığından emin olun. Bu ürün Orico'nun Thunderbolt 4 yerleştirme istasyonudur. Apple Macintosh ürünlerine veya en son Windows dizüstü bilgisayarlarına bağlandığında gerçekten kullanışlıdır. Thunderbolt 4 standardı, yüksek bant genişliğini kullanarak çeşitli harici arayüz genişletmelerine olanak tanır. Monitör çıkışı için tek port kullanıldığında AK 30 Hz'e kadar destek sağlıyor, DisplayPort ve HDMI portları aynı anda kullanıldığında ise 4K 60 Hz ekran çıkışı verebiliyor. Ayrı bir adaptör aracılığıyla 130 Watt DC güç girişi sağlanır ve bağlı bilgisayara 85 Watt'a kadar güç iletilerek şarj edilmesine yardımcı olur. Veri portu 40 GB'ye kadar yüksek bant genişliğine sahip transferleri destekler, böylece daha da hızlı çalışabilirsiniz. Ayrıca, dahili kablolu LAN portu ve SD kart okuyucusu da bulunuyor, bu da dizüstü bilgisayarın harici bağlantı genişletilebilirliğini büyük ölçüde artırıyor. Bu ürün 18650 pillerle çalışan taşınabilir bir nokta kaynak makinesidir. Özel bir nokta kaynak kaleminiz olmasa bile sorun değil. Dahili güç kaynağı sayesinde istediğiniz zaman, istediğiniz yerde kolayca kaynak yapabilirsiniz. 18650, 26650 gibi çeşitli silindirik piller ve ayrıca cep telefonu pilleri için uygundur, hasarlı pillerin değiştirilmesi ve onarılması için oldukça kullanışlıdır. Sadece iki buton var. Kullanımı oldukça kolaydır ve 11 kademeli güç ayarı sayesinde birçok malzemeye uyum sağlayacak şekilde kullanılabilir. Şarj başına 200'den fazla kaynak yapabildiğini düşünün. Ayrıca aşırı şarj koruması ve sıcaklık koruması gibi çeşitli güvenlik özellikleri de mevcut olduğundan güvenle kullanabilirsiniz.
Pakette nokta kaynak makinesi, nikel kaplama plaka ve Type-C şarj kablosu bulunuyor ve bu da onu pil konusunda kendin yap işlerini seven herkes için harika bir hediye haline getiriyor. Bu ürün, taşınması kolay bir davlumbazdır. Ocakta yemek pişerken oluşan dumanı doğrudan içine çekerek iç mekanların konforlu kalmasına yardımcı olur. Büyük davlumbazlar genellikle sıradan evlerde veya restoranlarda yemek pişirme alanlarında kullanılır, ancak mutfak dışındaki bir alanda ocakla yemek pişirildiğinde duman çevreye yayılabilir ve duvar kağıdı veya klima filtresi tarafından emilebilir. Bu sorunu önlemek için, bu taşınabilir davlumbaz taşınabilir ocağınızın hemen yanına sığacak şekilde boyutlandırılmıştır. İçerisinde, pişirme sırasında oluşan dumanı etkili bir şekilde filtreleyen, kokuları ve yağ kalıntılarını filtreleyebilen özel bir filtre bulunmaktadır. Bu ürün, günümüzde kişisel vlog veya YouTube videoları çekenler için mükemmel. Video çekerken ve prodüksiyon yaparken doğal olarak yüksek kaliteli bir mikrofon istersiniz. Bu kablosuz mikrofon küçük ve hafiftir, bu sayede kıyafetlerinizin üzerine rahatlıkla takılabilir ve gürültü engelleme özelliği sayesinde sesinizi net bir şekilde yakalar. Tak ve çalıştır özelliği sayesinde cazip bir seçenek, akıllı telefon uygulamasıyla kolayca kurabiliyor ve hatta gerçek zamanlı olarak ses seviyesini kontrol edebiliyorsunuz. Pil kapasitesi de 30 saat civarında cömert ve uzun mesafeli çekimi destekliyor, bu nedenle dış mekan çekimlerinde hiçbir sorun yaşanmıyor. C tipi versiyondan Ultimate Combo'ya kadar çeşitli tipleri mevcuttur, bu yüzden istediğiniz tipi seçebilirsiniz. Şu anda 5 üzerinden 5 gibi yüksek bir kullanıcı memnuniyet derecesine sahip olduğundan bu ürünü güvenle tavsiye ediyoruz. Fiyatı 182.600 won. Bu ürün, iç mekan ortamınızı konforlu hale getirecek Xiaomi'nin büyük kapasiteli USB çift nemlendiricisidir. 3 kademeli vites ayarı ile kişiselleştirilmiş nem kontrolü mümkün olurken, çift yapı sayesinde 2 kat daha güçlü bir nemlendirme etkisi hissedebilirsiniz. Gürültü seviyesi 36 desibelden az olduğundan, sessiz uykunuz bölünmez. Akıllı sensörler iç mekan nemini doğru bir şekilde algılayarak, nano incelikte sisle derin ve uzun süreli nemlendirme sağlar. Kışın kuruluktan mı endişe ediyorsunuz? 6,8 litrelik büyük kapasitesi sayesinde 20 saat sürekli nemlendirmeyle konforunuzu koruyun. Geceleri yumuşak ışık efekti sayesinde ayrı bir gece lambasına ihtiyaç duyulmuyor. Beyaz ve bej olmak üzere iki renkten dilediğinizi seçin. Bu ürün Xiaomi'nin yüksek çözünürlüklü akıllı güvenlik kamerasıdır. Xiaomi'nin güvenlik kamerası ürünleri, uygun maliyetli ve kullanımı kolay olması nedeniyle birçok kişi tarafından seviliyor. En önemli kamera çözünürlüğü ise 4K UHD video kaydını desteklemesidir. Ayrıca 10 adet dahili gece görüş ışığı bulunuyor. Böylece tamamen karanlıkta bile siyah beyaz çekim yapmaya devam edebiliyorsunuz. Dahili görüntü işleme yonga seti HDR görüntü işlemeyi desteklediği için, aydınlık ve karanlık alanlar arasında pozlama farkının büyük olduğu durumlarda bile tüm aralığı net bir şekilde yakalayabiliyor. Ayrıca, yapay zeka görüntü işlemeyi kullanarak insanları ve hayvanları tek tek analiz eden ve kullanıcıları çekim durumu hakkında bilgilendiren bir özellik de bulunuyor.
Ayrıca 360 derece dönebilen lens yapısı kör nokta olmadan gözetleme imkanı verirken, cihazın içerisine micro SD kart takılarak yerel bellek depolama desteği de sunuluyor. Ne kadar güvenilir bir ortak. Bu ürün seyahatlerde gerçekten kullanışlı ve işlevsel bir şarj adaptörü. Geçtiğimiz yıl satın aldığım ve yurt dışına her seyahatimde yanımda taşıdığım harika bir ürün. Dünya çapındaki tüm AC prizlerine uyan evrensel bir fişe sahiptir, böylece gittiğiniz her yerde kolayca bağlayabilirsiniz. Sadece bir adet çoklu dokunma özelliği getirirseniz Kore'de kullandığınız birçok cihazı aynı anda kullanabilirsiniz. Üstelik bu küçük boyutlu ürünün dahili 140 Watt yüksek güçlü çoklu şarj cihazı var. Birden fazla elektronik cihazımı ayrı USB şarj cihazları hazırlamaya gerek kalmadan aynı anda şarj edebilmeyi çok seviyorum. Bu üründe 2 adet AC prizi, 2 adet USB-C portu, 2 adet USB-A portu ve 1 adet DC araç portu bulunmaktadır. 600 Watt'a kadar çıkış gücüyle su ısıtıcıları, dizüstü bilgisayarlar, araç buzdolapları ve daha fazlası dahil olmak üzere çeşitli dış mekan elektronik cihazlarınızı şarj etmenizi sağlar. Büyük kapasiteli 299 Watt-saat pil, 1 saatten kısa sürede %0'dan %100'e kadar şarj olabiliyor ve 300 Watt güneş enerjisi girişiyle sadece 1,5 saatte şarj edilebiliyor. LifePak Corporation pil hücreleri kullanılarak 3000'den fazla kez şarj edilebiliyor ve bu sayede yaklaşık 10 yıl boyunca kullanılabilen güvenilir bir ürün haline geliyor. iPower R600 taşınabilir powerbank ile açık havada bol enerjinin tadını çıkarın.